İYİ Parti Yerel Yönetimler Başkanı Metin Ergun, Kayseri'de bir otelde düzenlenen bölge istişare toplantısına katıldı. Toplantı öncesi yaptığı açıklamada yeni tip koronavirüs salgını başlamadan önce geniş kapsamlı 3 büyük yerel yönetimler çalıştayı düzenlediklerini hatırlattı. Salgın dönemi sonrasındaysa periyodik olarak Türkiye'nin dört bir tarafında bölgesel istişare toplantıları gerçekleştirdiklerini belirten Ergun, bu toplantılardan gayelerinin Türkiye'yi yerel ve ulusal düzeyde yönetmeye talip olan İYİ Parti'nin yerel yönetimlerle ilgili politikalarıyla vizyonunu zenginleştirmek olduğunu söyledi.
Bu yıl içerisinde önce İstanbul'da, sonrasında da Muğla, Adana, Çorum ve Samsun'da çevre illerimizin dahil olduğu bölgesel istişare toplantıları tertip ettik. Bugün de benzer bir toplantıyı Kayseri'de gerçekleştirmek için buradayız. İYİ Parti Kayseri İl Başkanlığımızın ev sahipliğinde düzenleyeceğimiz bugünkü istişare toplantımıza bölge milletvekilimiz Kayseri, Kahramanmaraş, Kırşehir, Nevşehir, Niğde ve Sivas il başkanlarımız, yerel yönetimlerden sorumlu il başkan yardımcılarımız ve ilçe başkan yardımcılarımız, il ve ilçe belediye meclis üyelerimiz katılacaktır. Esasen bu toplantılardan gayemiz, Türkiye'yi yerel ve ulusal düzeyde yönetmeye talip olan partimizin yerel yönetimlerle ilgili politikalarını ve vizyonunu zenginleştirmektir.
Ergun konuşmasında ekonomiye yönelik değerlendirmelerde de bulundu. Son 30-40 yılın en zor dönemi yaşandığını söyleyerek nedenlerinden bahsetti. Açıklamanın ardından basına kapalı gerçekleştirilen toplantıya İYİ Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı ve Genel İdare Kurulu Üyesi Burhanettin Kocamaz, Yerel Yönetimler Başkan Yardımcıları Behçet Saatçı, Mete Koca da eşlik etti.